Kıymetli bölge milletvekillerim, il başkanım, davaya gönül vermiş, samimiyet vermiş, emek vermiş, geçmişte vazife almış belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, Kırıkkale'nin her yerinden buraya gelmiş Kırıkkale halkı, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Aslında işin özü kısa, işin özü samimi olmak. Ben de burada bu samimiyeti görüyorum. Gerek milletvekilleri, gerek il başkanı, gerek belediye başkanlarımız, hepsi elinden gelen her çabayı sarf ediyorlar. Ben bunu takip ediyorum. Gerek, gerek aday adaylarımız. Sonuçta samimi olunan, inanılan bir yerde başarıya gidilmeme diye bir şey söz konusu değildir. Bu vesileyle özellikle Kırıkkale'mizde inanıyorum ki bu sefer yine yine gücünü artacağız inşallah. Sözlerime son verirken hepinizi saygıyla selamlıyorum.